Bir karar alıp buraya yerleştik. Aslında eşim de ben de jeofizik mühendisiyiz. İstanbul Üniversitesi mezunuyuz. E, fakat Türkiye'de maalesef liyakat olmadığı için, bizim mesleğimize de herhangi bir değer verilmediği için e, mesleğimizi hiçbir zaman icra edemedik.
Liyakatsizlik olduğunu belirtmişler.
Yani gitmelerinin sebebi liyakatsizlik mi değil mi bilmem. Ee, herhalde öyle düşünürler. Buradaki vahim olan şu. Yani Türkiye'de iki tane jeofizik mühendisi Türkiye'de kalmaktansa yaban ellerde waffle satmayı tercih ediyorsa burada o ülkeyi yönetenlerin düşünmesi gereken bir şey vardır. Tamam, yani her jeofizik mühendisine iş bulacak olan da devlet değildir. İşte ne bileyim meslek tercihleri doğru mudur falandır filandır, bunlar eyvallah ama yani waffle'ı bile yurt dışında satmayı tercih ediyorsa eğer burada başka bir şey var. Yani insanların, yani hep konuşuyoruz yani bizim asla böyle bir gidin diyenlere, gidilsin diyenlere katılmamız mümkün değil yani. Ben herkese her zaman kardeşim bu ülkede kalmalıyız.